Merhaba çocuklar. Geçenki dersimizde geometrik cisimler ve şekilleri işlemiştik. Bugün de sizlerle beraber soru çözümü yapacağız. Birinci soruya beraber bakalım. Dikdörtgen ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Dört kenarı var mıydı dikdörtgenin? Vardı. İki uzun, iki kısa kenarı olmak üzere dört kenarı vardı. Dört köşesi var mıydı? Vardı. Dört açısı var mıydı? Vardı. Kenar uzunlukları birbirine eşit midir? Hayır. Kenar uzunlukları birbirine eşit değildi. Karede kenar uzunlukları birbirine eşitti. Cevap bu yüzden D olacak. İkinci sorumuza bakalım. Yandaki şekilde kaç tane üçgen vardır? Zaten şurası bir alan, şurası iki alan, şurası üç alan. Şurada bir alan daha var. Burası da 4. Bir de büyük üçgene bakmamız lazım, 5. Toplam 5 tane üçgenimiz var. Üçüncü sorumuzla devam edelim çocuklar. 3 tane doğru parçamız vardır. Bu doğru parçalarını kullanarak aşağıdakilerden hangisini oluşturabiliriz diye sormuşum. Şimdi kare 4 tane doğru parçasından oluşur değil mi? 4 doğru parçası. Dikdörtgen de 4 doğru parçasından oluşur. Üçgen 3 doğru parçasından oluşur. Beşgen ise 5 doğru parçasından oluşur. O zaman cevabımız üçgen olacak. Dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi karenin özelliklerinden değildir diyor. Buraya dikkat ediyoruz. Değildir. Kenar uzunlukları eşit midir? Evet, kenar uzunlukları eşitti. Dört kenarı var mıdır? Dört kenarı vardı. İki uzun, iki kısa kenarı mı vardı? Bu yanlış. Bu dikdörtgene ait bir özellikti. Dört köşesi vardır. Bu doğru. Cevabımız C olacak. Yandaki kare aşağıdakilerden hangisine doğru olarak adlandırılmıştır? Konunun başında ben size ne demiştim? Adlandırma yaparken ya saat yönünde ilerleyeceğiz ya da saat yönünün tersinde belli bir sıra doğrultusunda ilerleyeceğimizi söylemiştim. Önce A şıkkına bakalım. E, K, R, A. Burada R bozmuş sırayı, bu değil. K, A, E, R diyor. Burada E bozmuş sırayı. Bu da değil. R, E, K, A. Evet, bu olabilir. Diğer şıkkı da bakalım. A, R, E, K. Ama burada Arke yazıyor. Bu değil. O zaman cevabımız C şıkkı olacak. Altıncı soruya bakalım. Verilen şekile göre aşağıdakilerden hangisi bir dikdörtgen değildir diyor. Bakalım.
G, B, C, H alanı, yani şu alanı söylüyor bize. Bu alan bir dikdörtgen midir? Evet, bir dikdörtgendir. Şuna bakalım. F, E, D, C diyor. F, E, D, C. Şu alanı söylüyor. Şu alan bir dikdörtgen midir? Evet, bir dikdörtgendir. H, D, A, G. Bakalım H, D, A, G. Yani şu alanı söylüyor. Burası da bir dikdörtgen midir? Dikdörtgendir. A, B, F, D. Bakalım. A, B, F, D. Bu bir dikdörtgen değildir. Cevap D şıkkı olacak. Yedinci sorumuza bakalım. Yanda verilen ABC üçgenine göre C açısı kaç derecedir? Şimdi bizim şu konuyu bilmemiz gerekiyor. Daha doğrusu şu notu bilmemiz gerekiyor. Bir üçgenin iç açılarının toplamı 180 derece. Şimdi iki tane açıyı, A açısını ve B açısını burada vermiş. O zaman önce A artı diyelim ve B açısı diyelim. Topladığımızda 56 artı 63. Ne yapar buradan? 119 yapar. Bir üçgenin iç açılarının toplamı 180'di. 180 eksi 119 dememiz gerekiyor. O zaman bizim C açımız 61 derece olacak. Yani cevabımız C şıkkı. 8. sorumuza birlikte bakalım. Bir dik üçgende açılardan biri 35 derece olduğuna göre diğer dar açının ölçüsü kaçtır diye sormuşum sizlere. Şimdi üçgen deyince biz iki tane üçgen grubu aklımıza gelmesi gerekiyor. Birincisi kenarlarına göre üçgenler, bir de açılarına göre üçgenler. Açılarına göre üçgenler kendi arasında üçe ayrılıyor demiştim ders anlatırken. Dar açılı üçgenler, dik açılı üçgen ve geniş açılı üçgen demiştim. Şimdi dik açılı üçgende bir kenarı muhakkak 90 derece olması gerektiğini söylemiştim. Burayı bir isimlendirelim A, B, C diye. Herhangi bir ne diyor? Burada bir dik üçgen açılardan biri 35 derece. Herhangi bir yere ya A açısına ya da C açısına 35 derece diyebiliriz. Fark etmez. Şurada C açısını soruyor olsun bize. Ne yapacağız? 90 ile 35'i öncelikle toplamamız gerekiyor. 125. Bir üçgenin iç açıları toplamı 180'di. 180'den iki açının toplamını çıkarmamız gerekiyor.
Yani 55 dereceymiş C açısı, 55 derece. Cevap D şıkkı olacak. 9. sorumuza bakalım. Yandaki verilen ABDJ dikdörtgeni, KCEF ise karedir. Buna göre AB kaç santimetredir? Şimdi ben şu iki şeyi hatırlamak zorundayım. Karenin bütün kenarları eşitti. Dikdörtgende ise karşılıklı iki kenarlar eşitti. Şimdi buraya 3 santim demiş. Burası da 3 santim mi otomatikman? Burası da 3 santim. Buraya bu 5 santim demiş. Buraya 5 santim yazacağız. Toplamda şu kısım ne oldu? 8 santim. Karenin bütün kenarları 8 santim değil miydi? 8 santim. Çünkü bütün kenarlar birbirine eşit. Şurası da 8 santim. Burada da bir dikdörtgen var. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Dikkat ediyoruz. AB kaç santimdir demiş. Şu bize şu dikdörtgen, büyük dikdörtgendeki şu alanı, şurayı bize soruyor. Şimdi bakalım 9 artı 8 17 mi? O zaman AB nedir? 9 artı 8'den 17 santim olacak. Ne demiştim ben? Dikdörtgende karşılıklı kenarlar birbirine eşitti. 10. sorumuzda devam edelim. Yanda verilen şekilde ABCD karedir. Buna göre AB kaç santimetredir diyor. Şimdi şurası bir dikdörtgen mi? Evet, şu alan bir dikdörtgen. Dikdörtgende karşılıklı kenarlar birbirine eşit miydi? Eşitti. Burası 12 santim. Şimdi bu bütün alan bir kareymiş. 12 ile 4 topladığımızda 16 santim yapmaz mı? 16 santim. Burası da 4 santim zaten. 16 santim. 16 santim. Bize nereye soruyor? AB kaç santimetredir diyor? 16 santim. 11. soruya bakalım. Yanda verilen şekilde ABCD ve EFGC karedir. Buna göre DE kenarıyla GB kenarı kaç santimetredir diyor. Şimdi şu ikisi kareymiş. Karenin bütün alanları birbirine, bütün kenarları birbirine eşit değil miydi? Eşitti. O zaman burası 8 santimse burası 10 santim mi? Burası 18 santim. Burayı da parçalayacağım şimdi. Şöyle 8, 8 yazmam lazım. Çünkü burası da kare ve karenin bütün kenarları birbirine eşit. Burası da 10 santim. Santimleri yazalım. Bize DE'yi soruyor. DE neresi? DE 10 santimmiş. DE eşittir 10 santim. GB'ye bakalım.
GB de 10 santim. O zaman DE artı GB 10 santim artı 10 santim eşittir 20 santim olacak cevabımız. 12. soruya bakalım. Yanlı verilen şekilde ABCD dikdörtgendir. Buna göre soru işaretiyle gösterilen açı kaç derecedir? Şimdi ben bunu köşe noktalarından bir çizgi doğru parçası çizdiğimde bu köşegeni olmuyor muydu? Oluyordu. Bunu konuda bahsetmiştim. Ve burada her iki tarafta da bir dik üçgen oluşmuyor mu? Oluşuyor. O zaman buranın ölçüsü 90 derece değil mi? 90 derece. Yani dikdörtgende bütün şu açılar 90 derece. 90, 25. Şuraları bir toplayalım. 90 artı 25, 115. 180'den 115'i çıkarmam lazım. Çünkü bir üçgenin iç açıları toplamı 180 dereceydi. 65 derece olacak. Şurası 65 derece. Ama ben şuranın toplam bölgenin 90 derece olduğunu biliyorum. O zaman soru işaretini bulabilmem için 90'dan da 65'i çıkarmam gerekiyor. 25 derece olacak soru işaretiyle olan bölüm. 13. soruyla devam edelim. Aşağıda dikdörtgen, üçgen ve kare hakkında verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Karenin bütün kenarları eşit uzunluktadır. Bu bilgi doğru. Dikdörtgenin bütün açıları 90 derecedir. Bu bilgi doğru. Üçgenin iç açıları toplamı 180 dereceye eşittir. Bu bilgi de doğru ve not olarak yazdırmıştım. Dikdörtgenin karşılıklı kenar uzunlukları eşit değildir. Hayır, bu bilgi yanlış. Karşılıklı iki uzun kenar ve iki kısa kenar birbirine eşitti. 14. sorumuza bakalım. Bir ikizkenar üçgenin çevre uzunluğu 30 santimetre. 30 santimetredir. İkiz olmayan kenarı 14 santimetre ise ikiz kenarlardan biri kaç santimetredir? Burada sadece toplamı çıkarma işlemi yapacağız. Dikkat edelim. Toplamda K, L, M'nin çevresi kaç santimmiş? 30 santim. Şimdi K'yı vermiş bize 14 santimetre. Bundan çıkarıyoruz. Geriye ne kaldı? 16 santimetre. Şimdi bir ikiz kenarda iki kenar birbirine eşit miydi? Evet, eşitti. O zaman 16 santimetreyi ben 2'ye bölsem bir kenarın uzunluğunu bulmaz mıyım? Bulurum. 8 kere 2 16. Yani bir kenar uzunluğu 8 santimetredir. Yani cevabımız ne olacak? A şıkkı olacak.
15. soruyla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi kare ile dikdörtgenin ortak özelliği değildir? Kenarları birbirine dik midir? Diktir. Dört köşesi var mıdır? Her ikisinde de dört köşesi vardır. Köşegenler birbirine eşit midir? Evet, eşitti. Dört kenar da birbirine eşitti. Bu yanlış. Dört kenar sadece karenin özelliği. Ama dikdörtgenin özelliği değil. Karşılıklı iki kenar, iki uzun kenar ve iki kısa kenar birbirine eşitti. Cevap D şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi karenin köşegeni değildi? Köşegenleri ne yapıyorduk? Bir uçtan bir uca, bir uçtan bir uca bir doğru çiziyorduk. Bu bir köşegen. Bunlar çapraz bir şekilde, bu da bir köşegen. Bu da bir köşegen. Bir uçtan bir uç ama ortadan böyle bir çizimin söz konusu değil. Bu cevap C. 17. sorumuzla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi ABCD dikdörtgeninin köşegenidir diyor. KL. Bir dursun. AB bir kenar değil mi bu? Bu kenar. DB. DB bir köşegendi. Büyük olanı soruyordu bize. Köşegen. BC kenar. KL de kenardı. Cevap o zaman C şıkkı olacak. 18. soruyla devam edelim. Yandaki KLMN karesinde KL 12 santimetredir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi ben şu bilgiyi bilmek durumundayım. Karenin bütün kenarları birbirine eşitti. O zaman 12 santim ise burası da 12 santim. Burası da 12 santim. Burası da 12 santimetre. Değil mi? Şimdi A şıkkına bakalım. KL 12 santim. KM'ye eşit midir diyor. KM köşegen. Bir dursun. LM 12 santimdir. Bakalım LM 12 santim. Evet, doğru. MN'ye bakıyorum. MN 12 santim artı KL. KL de 12 santim. Toplamı 24 santim veriyor. Doğru. NK 12 santim eşittir. MN 12 santim. Doğru. Ama şu bilgi yanlış bir bilgi. Son iki sorumuza geldik. Aynı boydaki kibrit çöplerini kullanarak birbirinden bağımsız kare, üçgen ve dikdörtgen modelini oluşturdum. En az kaç kibrit çöpü kullanmış olurum? Şimdi benim burada dikkat etmem gereken bir nokta var. Birbirinden bağımsız diyor. O zaman ne yapacağım? Bir üçgen çizeceğim. Burada 3 parça kullandım. Bir kare çizeceğim. Burada 4 parça kullandım. Bir dikdörtgen çizeceğim.
Burada da 4 parça kullandım. Toplamda kullandığım parça sayısı 11 parça kullandım. Çünkü birbirinden bağımsız dedi. Ama soruda birbirinden bağımsız dememiş olsaydı şöyle yapacaktım. Bir tane dikdörtgen çizecektim. Burada 4 parça kullandım. Ortadan ikiye bölüp bir kare, iki kare yapacaktım. Yani bir kare olacak aslında mantık. Bir de şu ortadan ikiye ayırdığım zaman bir üçgen oluşturmuş olacaktım. Yani toplamda şurada 4 parça var. 5, 6. 6 parça kullanmış olacaktım. Cevabımız 11 olacak. Bunlara dikkat edelim muhakkak. Ve son soru. Yanda verilen ABCD dikdörtgeninde soru işaretiyle gösterilen açının ölçüsü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir üçgenin iç açıları toplamı ben 180 derece, bunu dersin başında not olarak söylemiştim. 80 ile 60'ı topluyorum. 140. 180'den 140'ı çıkarıyorum ve 40. Şu orta kısım 40. Şimdi bir tam açının ölçüsü 180 dereceydi. Şu soru işaretiyle olan bölümü tekrardan 80 ile 40'ı topluyorum. 120. 180'den de yani bir tam açının ölçüsü 180 dereceydi. 120 dereceyi çıkartıyorum. Soru işareti olan yer 60 derece olacak. Dersimiz burada bitmiştir. Bir sonraki derste görüşmek üzere.